Deveye demişler nerede?
Trafik sigortası biliyorum.
C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Yeşiltepe Galericiler Sitesi esnafı ile bir araya geldi. Yeşiltepe Galericiler Sitesi Kooperatif Başkanı Yalçın Yalçın ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek Ağbaba'ya meclisteki başarılarının devamını diledi.
Deveye demişler nerede?
Trafik sigortası biliyorum.
Trafik sigortası yerim nere demiş.
H G S başkanım, özellikle H G S.
Ne geçsin?
Anamız ağladı yedi bin liraya.
Bunlar, bunları bir yazıp bana verir misiniz Ali abi?
H G S bir de şey e, bu zorunlu sigorta.
Malatya ve Türkiye gündemiyle ilgili değerlendirmeler yapan C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, komşu ülkelerle yaşanan sıkıntıların tüm Türkiye'yi yakından etkilediğini belirtti.
Türkiye'nin maalesef Orta Doğu'da alışveriş yapabileceği bir tek ülke kalmadı. İlişki kurabileceği bir tek ülke yok. Irak'la ilişkimiz belli. İran'la belli. Suriye'yi zaten biliyorsunuz. Ee, Mısır, e, çevre ülkelerle bir ilişkimiz yok maalesef. Bir e, ticari imkanımız yok. Tekstilin ve e, özellikle yaş meyve sebzenin, narenciyenin e, alışverişimiz çok olduğu Rusya'da malum nedenlerle ilişkilerimiz bozuldu.
Türkiye'nin çok sıkıntılı süreçten geçtiğini, bundan en çok etkilenen kesimin esnaflar ve ticaret kesimi olduğunu kaydeden Veli Ağbaba, A K P hükümeti dış politikada ciddi yanlışlar yapıyor, Türkiye hak ettiği yerde değil dedi.
Umarız bu ilişkiler kısa zamanda düzelir. Çünkü Türkiye'nin önemli ekonomi sektörlerinden biri olan turizm de bundan olumsuz etkilenecek. Ee, eğer devam ederse bu ilişkiler maalesef Malatya'da etkilenecek. Bugün e, kayısının bazı ürünlerin para etmemesi sebebi de bu ilişkilerimizin az olması, ilişkilerimizin kötü olması. Türkiye'nin kavga etmediği komşusu yok. En son geçtiğimiz günlerde meydan okuyarak Musul'a asker gönderdik. Ardından e, bizi de yöneten, bizim hükümetimizi yöneten Obama'nın emriyle Musul'daki askerlerimizi